Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda çılgınlığımızı yapacağız. Yani çılgınlık yapacağız. Aracımızı Mercedes E63S'imizi yazılımcıya götürüyoruz. Ve tabi yazılımcıya götürmeden önce yine yazılımcıya gidiyor ama yazılımcıda yapılacak her şey. Downpipe'larımızı takıyoruz arkadaşlar. Bu downpipe'larımız kendi markamız. Daha önce de bahsetmiştik arkadaşlar. Onu biraz sonra size göstereceğim. Şu an arabanın stok haliyle bir cold startını dinleyelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuradaki borular bizim kendi markamız, kendi üretime sürdüğümüz downpipe'lar böyle. Burası ek yeri. Burası türboya bağlanacak olan yer. Bunları hep bu benim kendi aracıma olan downpipe dahil bütün öbür satacağımız downpipe, yani satılığa sunduğumuz downpipe'larda da çift kaynak yaptırdım. Sağlam olsun diye. Görmüş olduğunuz gibi şuralar falan. Kamera belki güzel gelmiyor ama şöyle. Şöyle güneşe verelim. Kaynak yerlerimiz gerçekten süper. Bunu birkaç tane yazılım yapan şirkete de sundum. Onlar da gerçekten beğendi. Bu da mesela şuraya ek olarak gelen parça. Şöyle. Ayakları olsun, cıvataları olsun. Buradaki birleştirme alanları olsun. Her şey gerçekten muazzam olmuş dediler. Tabii bunları arabamızın altına takınca göreceğiz. Artık nasıl bir ses yapacak? Beklediğimiz gibi mi olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Fazla abartmaya, laf söz etmeye gerek yok. Pratikte uygulayacağız. Ve neyin ne olduğunu göreceğiz. Şurada da yine Black Boost'un arkadaşlar. Bunu çok önce sipariş etmiştim. Air intake'imiz var. Açık hava filtresi. Bu gerçekten bizim bu yapacağımız yazılımda bayağı işimize yarayacak. Çünkü arabanın sınırlarını zorlayacağız biraz. Burada da mesela adaptörlerimiz var. Turbo hava basıncını ayarlayan güzel bir atmosfer katacağınız umuyorum. Takınca göreceğiz. Bunlar hep arabaya uygulanacak. Şimdi arabamızı bir yıkayalım. Ondan sonra yola çıkalım bakalım.
Arabanın içinde fazla ses yok. Hani izole gerçekten çok güzel bu arabada yine. Ama bence bu downpipe'lar taktıktan sonra buna bayağı bir fark katacak diye düşünüyorum. Tabii ki orijinali da güzel. Bunda daha henüz OPF olmadığı için sesi gerçekten güzel. Hele dışarıdan duyanlar için süper. Biz fazla duymuyoruz buradan ama. Bu da dışarıdan sesi böyle. Herhalde yanılmıyorsam 2-3 gün sonra downpipe vesaire takıldıktan sonra, yazılım attıktan sonra geri geleceğiz. Ondan sonra göreceğiz bakalım sesin nasıl değiştiğini, nasıl değişik ses çıktığını ve benim downpipe'larım nasıl ses çıkartıyor. Onu çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi garaja doğru ilerleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, aracımızı DT Mobility'ye yani autochippen.nl'ye bıraktık. Aracımız şimdi işlem altına alındı. Yani bu ne demek oluyor? Arabanın katalizatörleri iptal edilecek. Bizim kendi markamıza ait olan Mimi Performance'ın downpipe'ları takılacak. Air intake takılacak, açık hava filtresi ve turbo adaptörleri takılacak üzerine. Bu paket dahilinde çok güzel bir rakamdan bahsetti daha demin Erol. Onunla birlikte bayağı bir konuştuk. İstişare ettim zaten. Bayağı bir düşündük, taşındık ve bu yazılım paketine komple Stage 2 artı olacak. 2 artı paketine ikna oldum. Onayı da verdim. Şimdi onlar benim arabamla uğraşıyor. Bu aşağı yukarı 2-3 gün sürecek arkadaşlar. Bu 2-3 gün esnasında da normal şartlarda araban yoksa kendilerinden araba veriyorlar. Hani mümkün olduğu kadarıyla bazen müsait olmuyor çünkü gün içinde bayağı bir arabalarla uğraştıkları için. Ama benim aracım 2-3 gün süreceği için önceden zaten ayarlamayı yaptık. Plan projeyi bana bir araç verdiler. O da şöyle görmüş olduğunuz gibi bir Golf 7. Burada da ne yazıyor mesela? Arabayı geri vereceğin zaman lütfen deposunu dolu geri ver diyor. Depo zaten dolu. Ama böyle de servisleri var arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde arabasız kalamıyorsun. Kalmıyorsun yani. Bunu da kendileri ayarlıyor. Bizim zaten dükkanın aracı olduğu için bu aracı sadece eve gidebilmek için kullanacağım. Ondan sonra geri kendi aracımızla devam ederiz. Çok merak ediyorum. Gerçekten Bu yazılım, hani bu setup'lı zaten arkadaşların araçlarını kullandığımız için, arkadaşlarda da olduğu için mesela Emre'de Spring Infit'te falan gitmiştik onunla. Aşağı yukarı biliyorum nasıl yapacağını, neler olacağını, nasıl hissedeceğini ama bu yeni paket gerçekten değişik bir şey olacak. Merakla bekleyiş içindeyim. İnşallah her şey düzgün gider, yolunda gider. Ama kötü gitmesi için pek bir sebep göremiyorum. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı 3 gün sonra arabamız hazırdı. Ama işler güçler yüzünden gelip alamadım aracı. 5-6 gün sonra geldik. Şimdi araç hazır. Aracı hissetmeden önce, yani daha test sürüşüne çıkmadan önce size bir sesini duyurtalım. Bakalım sesinde nasıl bir değişiklik oldu. Tabii ki ben de bilmiyorum. Sizinle birlikte ilk defa. Arkadaşlar duymuş olduğunuz gibi mükemmel bir sesi olmuş. Yani mükemmel bir ses. Bunun bir de motor kaputunun altında bir değişiklik yaptık. Ona da bakalım. Black Boost'un açık hava filtrelerini kullandık.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi daha iyi hava alması için ve şurada da blow off sistemi, yani yüksek turbo basıncı yaptığı zaman fazlalığı dışarıya atıyor. Yani pıs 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 yapıyor. Öyle bir seçeneğimiz vardı. Biz de yaptık. Ha, ben onun hani sevdalısı değilim. Yani olsa da olur, olmasa da olur benim için. Ama elimizde varken kullanalım dedik. Hem de bu video için güzel bir değişiklik katmış olur. Öylelikle. Arabamız biraz ısınsın. Dereceye gelsin. Ondan sonra da test sürüşüne çıkacağız bakalım. Yes. Of. Oo.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki
Acayip ses olmuş ama. Ciğerden geliyor böyle.
tamam iyi güzel anlattın da her şeyi. Araba kaç beygir? Kaç beygir oldu? Ne kadar yükseldi? Önceki torku neydi? Şimdiki torku ne? Onu tabi size şimdi açıklayacağım. Arkadaşlar önceden bu araç 612 beygirdi stok haliyle ve 850 Nm'si vardı, torku vardı yani. Bu aracı test ederken hava çok sıcaktı. 40, o aralar burada 42 43 dereceydi ve birkaç tane arka arkaya test sürüşü yapınca dyno'da haliyle sıcak hava geldiği için, hani içeride yeterince soğuk olmadığı için zaten arabada baya bir sıcak gelmişti. Araçtan 571 beygir çıktı ama zaten bunun önceden biz testini ettirdik. Arabayı alırken arabada aktüel 612 beygir var. Onu da zaten şöyle hemen gösterelim. Yalan dolan olmasın. Biliyorsunuz ben öyle yalancıktan eklenilen beygirlerden hoşlanmıyorum. Bu aracı optimalize ederken içinde 98 yakıt kullandık. Yani 98 euro 98 yakıt üzere her şey yapıldı. Şöyle gösterelim, bak grafikler burada. Bak şurada 580 beygir stok haliyle ölçülmüş. Kamera fokus alamadı. Heh, şurada. 580 beygir, 580 beygir ve 922 tork çıkmış. İşte bu hava sıcaklığından kaynaklanan sebeplerden dolayı biraz değişebiliyor. Ama sonra tabii sabahın köründe, sabah erken saatlerinde geri ölçümler yapıldı. Araba bitti, hani her şey üzerine eklendikten sonra ve şuradaki grafiklerden de görebilirsiniz. Şöyle. Aracın aktüel yazılımdan sonra Stage 2 artı oluyor bu. Kamera fokus yap.
Allah Allah, pek hoşlanmadı herhalde. Şuradan bir çekelim bunu. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. 580 beygir, 922 tork ve yazılımdan sonra 794 beygir ve 1180 torka sahip aracımız. Ve bu Euro 98 ile, yani yarış benziniyle değil. Super Plus ile değil. 102 değil. Şimdi diyeceğim ki, demem o ki yani diyeceğim şöyle. Bu araca oktan 102 attığımız zaman araç aşağı yukarı 820 beygir ve 1200-1220 tork arası bir güç sergiliyor, hissettiriyor. Bunu biraz sonra zaten test sürüşüne çıkınca anlayacağız. Aracın daha yeni yeni şanzımanı ısındı. Tam istediğimiz derecelere geldi ve bundan sonra biraz arabaya yüklenebileceğiz. Sesini çok merak ediyorum. Çünkü bu araca Black Boost'un Air Intake'i eklenildi. İşte demiş olduğum gibi blow off'lar eklenildi. Downpipe eklenildi. Catless downpipe'lar. Ve araca CPC modülü eklendi arkadaşlar. Yani CPC modülü zaten var ama CPC modülünü yenileyip üzerine yeni yazılım atıldı. Ve bunun üzerine limiter de çekildi. Soft limiterler çekildi. Ondan sonra Vmax'ler çekildi. Araç eğer aslı varsa 350 kilometreye kadar çıkabilecek hıza. Yani bu hız tabii ki akıllara zarar. Bu hızla gitmek pek mantıklı değil. Ama imkan var yani. Bu yazılımdan sonra orijinal turboları ile CPC modülünü değiştirerek üzerine yeni yazılım atarak ve TSÜ modülü üzerinden de yazılım, hani yazılım oraya da atıldı şanzımana. Çünkü belli bir yerden sonra engelliyor. İstediğin torkları vermiyor. Şöyle filtreye de bir bakalım. Filtrenin üzerinde de mesela bak, bu bana özel yapıldı. Şurada yazıyor. Handcrafted for MimiTubeTV diye Black Boost'tan. Buradan bol selam olsun. Black Boost'tan bunu temin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle bunu da size anlatmış oldum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu aynı paketi tabii ki yapabiliyorsunuz. 800 ve 800 artı beygir paketi. Stok turbolarla. Yalnız bunu yapmak istediğinizde şunu İyi düşünün. Araç biraz daha çabuk yıpranıyor. Yıpranıyor derken araç daha çabuk bakıma girmesi gerekiyor. Mesela attım 8 ya da 10 bin kilometrede değil, 6 ya da 7 bin, 6 ya da 7 bin kilometreye bir yağ değişimine girmesi gerekiyor ve her şeyi kontrol ettirmeniz gerekiyor. Ve bilinçsiz bir şekilde bu arabaya basmamanız gerekiyor. Yani ikide bir lambalardan dur kalk dur kalk davası olmaması gerekiyor. Bu araca gerçekten hani sağlıklı, evet sağlıklı çünkü bu birinci araba değil yaptıkları ve uzun bir test zamanı sonrasında zaten her şeye geri bakıyorlar, kontrol ediyorlar. Hiçbir şekilde bir arabaya zararını görmedikleri için bu paketi satabiliyorlar. Bu paket için autochippen.nl'ye başvuru yapabilirsiniz. Biraz uzun sürebiliyor tabii ki parçaları falan elde etmek ve bunu montelemek. Ondan sonra istediğin şekilde, istediğin beygirlere getirmesi bayağı bir zaman alabiliyor. İşte 3 ya da 4 gün falan sürüyor. Ama herhangi bir aynı M177 motor kodlu motora sahipseniz AMG'ninizde bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Daha fazla bilgi için de AutoChepi'ye bence başvuru yapabilirsiniz. O yüzden bunu da söyleyeyim. Çünkü çok merak edenleriniz oluyor ve illaki bunu isteyenler de olacaktır E63 sahipleri olarak. O yüzden oraya gidebilirsiniz. Hadi bakalım, şimdi biz GoPro'larda görüşmek üzere bir test sürüşüne çıkalım. Evet arkadaşlar, GoPro'larda karşınızdayız. Bakalım. Kemerimizi taktık. Bismillahirrahmanirrahim. Arabamız şu an konforda ve sadece egzoz açık. Şöyle de bir şey var. Eğer çatara patara yapmasını istemiyorsanız egzozu kapatıyorsunuz. Ve araç sessiz bir halde ilerliyor. Gaza da basıyorum bak şimdi. Hiçbir şekilde ses yok. Yani kafa ağrısı yok. Ondan sonra gürültü yok. Dikkat çekme yok. Araba kendi haline dikkat çekiyor başka ama egzoz yani ki hiçbir şekilde kimseyi rahatsız etmiyor. Mesela oldu ya mahallenizde rahatsız olanlar var. Sabah motoru çalıştırırken vesaire her şeyi kapatıyorsunuz. Cold start'a bastığınız zaman yani cold start'ı bile sessiz oluyor. Ama yok cold start'ın benim gürültülü olsun diyorsan arabayı zaten buradan bütün spor ayarlarını falan alıyorsun. Egzozunu da açıyorsun buradan. Geri gürültü yapıyor. Bak. Konforda bile egzozun sesi belirtiyor kendini. Benim bu yazılım yapma sebeplerinden biri de arkadaşlar, biz bundan önce bazı araçlarda alışkın olduğumuz için mesela C63'lerde olsun Yani alçak devirlerde, hani düşük devirlerde diyelim, araçtan ses geldiği için araç kendini daha güzel sürdürüyor. Hani zevk alarak sürüyorsun. Bu araçta tabii ki hani deli dolu sürüşlere sahip olan bir araç değil. Bununla daha çok böyle gazlamak, stabil bir şekilde hız yapmak filan. Bu araç onun için. Ses duymak istediğin zaman ister istemez şehir içinde 70, 80, 90, 100 kilometre kadar çıkman gerekiyor arabadan bir ses gelebilmesi için, böyle bir çatara patara yapması için. Ve bu hızlarda tabii ki ehliyetini kaybettiriyor kısacası. O yüzden ben buna değişiklik getirmek istedim. Ehliyetimiz cepte kalsın ama gaz verdiğimiz zaman, biraz gaz pedalına dokunduğumuz zaman da arabadan çatara patara ses çıksın istedim. Bu yazılımı, bu uygulamaları onun için yaptırdım işin açığı. Araba biraz daha zevk versin. Motorcu sen geçebilirsin. Ben buranın yabancısıyım. İleriden bildiğimiz yoldan. Heh. Şanzımanımız da zaten ısındı. Şuradan Sport Plus'u alabiliriz mesela. Oo. Black Boost'un gerçekten oo kaymak olmuş. Gerçekten tam istediğim gibi. Çatara patara da var. Şu sesine bayıldım ama ya. Şimdi şuradan bir daha durduralım. Of. Gerçekten. Oo, acayip basınç yapıyor. Kafam ağrıdı birden. Tam araba yırtılma seviyesine gelmiş. Yırtılma modu yapmışlar yani arabaya. Şu şey de fena değil ha. Şuradan böyle bir kalkış yapalım. Of. Aa! Araba acayip gidiyor ama ha. <laughs> Oo, Allah kazadan beladan korusun. Oo. Bu gerçekten normal değil ya. Şu araba bir gitsin buradan. Araba badanaş çekiyor. Böyle bir şey yok. Oo. Oo, çatara patara da değişik bir şey olmuş. Normalde birkaç sefer yapıyor. Bu of. Araba çok manyak olmuş. Bu gerçekten bu kadar beklemiyordum ama ha. Bu arabayı stok halinde de sürdüm. Selçuk'ta da vardı, Emre'de de vardı. Emre'de sonra yazılım yaptırdık. Hani Emre yazılım yaptırdı, sonra yarışa katıldık. Yarışta bayağı bir gazladık ama bunun hissi gerçekten farklı. Kafamı ağrıttı ya. Oo. Şu sesler de acayip değişik bir hava katmış. Of, şuna bak. 3000 devire getirilince turbonun basıncını direkt dışarıya atıyor bak. Fena olmuş. Bir de bunu az sonra otoyola çıkarken deneyelim bakalım. Orada gidişi nasıl olacak merak ettim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi otoyoluna çıkacağız. Aracımız tabi
Links afslaan.
Sport Plus'te. Yazılım atanla görüştüm daha demin. Şimdi ne kadar da güzel olsa da şu pop and bang çatara patara benim için biraz daha hani çok geldi. Aslında ben bu kadar fazla istemiyordum. Yalnız şimdi ateşleme olduğu için ve turboya çok basınç gittiği için bunu mecbur araba salması gerekiyor. Ve bunu salması gerektiği için mecbur bu gerekiyor dedi. O yüzden yani bu biraz daha azaltılabilseydi azalttıracaktım ama en az minimumda olan zaten buymuş. O yüzden tabii bu da bir güzellik katmış. Çatara patara var arabada.
Stilstaand voertuig.
Burada nerede arabası? Çıkmış kenarıya. Çatara patara var, güzel, hoş. Gerçekten arabaya değişik bir hava katmış. Ama arkadaşlar çok hızlı ya, akıllara zarar. Ha, araba burada park edilmiş. Daha demin uygulama Söyledi. Ayrıca bu uygulamayı soran da çok oluyor. Flitsmeister'la Waze kullanıyoruz biz her zaman yolda. Bu bir reklam değildir. Yine herkese tavsiye ederim. Çünkü uygulamaların ikisi de çok süper çalışıyor. Uzun yolda radar madar ne var ne yok birçok şeyi gösteriyor. Şurada karayola çıkıyoruz. Ya bunu sabaha kadar böyle oyna bununla, çatara patara çatara patara. Tabii şu an Meksiko'dayız arkadaşlar. O yüzden hızımıza dikkat etmiyorsunuz. Görmüyorsunuz, bakmıyorsunuz. Şöyle de bir şey var. Aracın gerçekten yüksek performansını hissetmek istiyorsanız, yani sınırları zorlamak istiyorsanız, yani hız ölçmek istiyorsanız oktan 102 doldurmanız gerekiyor bu setup'le. Yoksa arabanın gerçekten gücü eksilebiliyor ve istediğiniz performansı alamıyorsunuz. Yakıtta tabii biraz eksik düşüyor. Onu da soranlar olursa buradan belirtmiş olalım. Şurada da zaten aha M5 F10. Bu da yazılım yapıldı. Bunda komple turbo var. 100-200 arkadaşlar. Benim aracım bu M5'ten daha hızlı. M5'te de Hybrid Turbo Upgrade var. Yani Stage 3 var. Yakıt pompaları vesaire hepsi değişmiş araçta. 800 beygir. Benimki de 800 beygir ama tork meselesi. Benimki 12'den daha güçlü geliyormuş. Kendisi de test etmiş. Benim 100 ile 200 saatlerim. Şurada da hemen bir görüntü koyarız. 5.8 saniye, 5.9 saniye. Tabi bu benzin 98 ile, yani oktan 98, oktan 102'ye çıkarttığımız zaman bu saatler, saniyeler azalacaktır. Launch control tabi kendisi de denememiş. Çok tork var. Biz böyle şeyleri genelde araba sahiplerine bırakıyoruz. Sonra hani bizde kırılıp bozulduğu zaman suçlusu biz olmayalım diye ben denemek istemiyorum dedi. Bizde daha çok önemli olan 100-200 saniyeler dedi, saatlerimiz dedi. O yüzden ona da tabii saygı duyuyorum. Ama launch kontrolü bir ara biz kendimiz deneriz. Bak gidiyor.
Araba gerçekten mükemmel olmuş ama. Gerçekten yine autochippen.nl, dtmobility buradan bol bol selam söylüyorum. Gerçekten ellerine kollarına sağlık. Yine yapacaklarını yapmışlar. Muazzam bir araba olmuş. Gerçekten süper. Arabanın içinde de tabii eşya var. Fazla da yüklenmek istemiyorum. Bir an önce ceza yemeden, ehliyetimizi kaptırmadan dükkana bir gidelim. Hatta dükkana gitmeyelim. Kapanışı burada yapalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şöyle de bir şey var. Downpipe meselesi artık bizim meselemiz. Downpipe istiyorsanız aracınıza, yani bu yazılımda, bu pakette de zaten downpipe mecbur, zorunlu. Ve bu arabada da şu an downpipe mevcut. Eğer siz de Golf 7 R'ınız olsun, Golf 8 R'ınız olsun, RS3'ünüz olsun, E63S'iniz olsun bu kasadan, C63S'iniz olsun ve 205 modelleri. Bunlar için downpipe'ları bizden alabilirsiniz, bizden temin edebilirsiniz ve karbon aksesuarlarınız olsun, iç ve dış trim veya diffuser veya spoiler. Bunlara ihtiyacınız olursa bize ulaşabilirsiniz. carshopmimi.com ya da Carshop Mimi'ye yazı yazabilirsiniz. Instagram'dan DM üzerinden ulaşabilirsiniz. Varsa sorularınız, ihtiyaçlarınız size tabii ki yardımcı olmak isterim. Elimizden gelen bir şey olursa da size her türlü bu parçaları temin edebiliriz. Kendinize iyi bakın. Şuradan şöyle bir çatara patara basmayla videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kapat kapat.